Yoksulluk nafakasına aylık olarak ya da toplu ödeme şeklinde karar verilebilir. Peki bu nafakaya aylık olarak karar verildiğinde belli bir süreyle sınırlandırılabilir mi? Yasada nafaka süresiz olarak istenebilir deniyor. Aylık olarak kararlaştırılan nafaka şartlara bağlıdır. Kamuoyunda tartışıldığı gibi tam anlamıyla süresiz değildir. Bazı haller gerçekleştiğinde kesilebilir. Mesela nafaka alan eş evlenirse, yoksulluktan kurtulursa mahkeme kararı ile nafaka kaldırılır. Ayrıca boşanma davasında her iki eşin de bu yönde talebi varsa bu halde nafaka süresi sınırlandırılabilir. Taleple bağlılık ilkesi gereği taraflar nafaka süresinin sınırlandırılmasını istiyorsa hakim bu talebi onaylamalıdır. Nafakanın süresi tarafların isteğiyle sınırlandırıldığında nafaka alan taraf daha sonra dava açarak nafaka süresinin uzatılmasını isteyemez. Zira mahkeme boşanmanın mali sonuçları hakkında artık kesin bir hüküm vermiştir.